Merhaba değerli öğretmenlerim. Bugün sizlere Chat P D F yapay zeka aracını göstereceğim. Google'a Chat P D F yazdığımızda bu şekilde sonuçlar çıkıyor. Burada aşağı inerek şu, e, sayfaya tıklıyoruz. P D F belgeniz üzerinde değişiklikler yapabiliyorsunuz. Bu işlemler işte, e, belirli bir kısmı seçip orasını özetlemesini isteyebilirsiniz. Belge üzerinde arama yapabilirsiniz. Metinsel diğer işlemlerinizi burada yapabiliyorsunuz. Benim daha önceden indirmiş olduğum bir P D F vardı. O P D F'i buraya yüklemek istiyorum. P D F'i yüklediğimde yapay zeka modeli burada öncelikle işliyor. Gördüğünüz gibi burada P D F'e dair bilgiler verdi. Kısa bir özet yaptı. Şimdi burada ne yapacağım? Şöyle yapacağız. Mesela buradaki makalenin üzerindeki özetin özeti gibi bir kısım isteyebilirim. Özetle diyorum. Bakın gördüğünüz gibi bana burada hızlıca bir özet yazıyor. Şuradan mesela bire tıklayarak da gördüğünüz mü? Kopyaladığınız kısma gönderme yapabilirsiniz hemen. Seçtiğimiz kısmı bize açıkladı. Burada olabilecek, e, nitelikleri gör-, gösteriyor tek tek. Makale içerisinde gördüğünüz gibi düzenlemeler, açıklamasını istediğiniz yerleri yapabilirsiniz. Özetle dedim. Özetle dediğimde de bana o kısmı özetliyor tekrardan. Daha sonra tekrar buraya geliyorum. Yeniden yaz dedim. Bakalım ne yapacak. Gördüğünüz gibi. Yani yeniden yaz dediğimde sen olsan o, e, seçtiğim kısmı nasıl yapardın, nasıl yazardın gibi bir soru yönelttim. Bana bu cevabı verdi. Bu şekilde elinizdeki belgeleri tek tek sizler, e, üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Burada gayet hızlı, güzel bir çalışan, e, P D F düzenleme üstüne yapay zeka aracı var. Bunlar metinsel, e, modelleme ile çalışır. Gayet güzeldir. E, evrak işlerinizle, e, bu yapay zekaları kullanabilirsiniz. Buradan da delete, e, chat diyerek de temizleyebiliyoruz. Umarım hepiniz için faydalı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolaylıklar diliyorum.